Relic Shield alsam mı? Of! Kim Nasıl? o? Nasıl? Nasıl? <laughs> Oo, oh, Sweet James. <gems>. Snoop Dogg. Oha <laughs> çok güzel oldu. Böyle <laughs> herkes dans etsin. Çeksene. Random <laughs> <laughs> dance party. Vali en iyi dans seni sen de ya müziğimiz gitti. Merhaba arkadaşlar bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bu video oh, hızlı söyledim merhabalar arkadaşlar. Her neyse bu videoyu normalde gün gün saltmadan koyacaktım ancak hani çok uzun oluyor. Ben bile izlemekten sıkılıyorum kendimi izlemekten. Hani düşündüm ki başka hiç kimse izlemek istemez yani kısaltı comment yapmak istedim ee, biliyorsunuz ki 1000 abonede bunları canlı olarak yapmaya başlayacağız o yüzden hani 1000 aboneyi ben de çok büyük bir zevkle bekliyorum inşallah ulaşabileceğiz neyse ben anlatmaya başlayayım burada bir hindi geliyorlar ki ilk başta başarılı olamadıklarını düşünüyoruz mutlu oluyoruz ancak sonra beni çok zorlayacak bir hareket yapıyorlar ki o da bu oldu Evet, mızrağıyla alınması hem adamlara mavi gitmesine sebep oluyor hem de benim mid'de işte adamla mavi olması sebebiyle farm yapmamı engelliyor ve beni çok zorluyor. Nasıl olsa ideal yani Q'la spam yapması çok zaten tehlikeli. Minionlar arkasında kalmak zorunda kalıyorum. <laughs> e, bu maçta Dara Voli ve support olarak oynuyor. Ege Yi, Jungle ben Twisted Fate mid. E, bu kadar olmamız gerekiyor yanlış bilmiyorsam. Evet. E, Burada farm yapmaya çalışıyorum minionların arkasında kalarak ki midenin mızraklarına yakalanmayayım. Fazla da pushlamak istemiyorum ki junglerları vardı galiba bu oyunda çok iyi hatırlamıyorum ama nasıl olsa yani minion olmadığı sürece pushlamak midenin mavinin bir midenliğe karşı kötü bir fikir yani. Ya baş ilk dakikalar zaten hep aynı geçecek ki 6. level'a kadar 6. level'da çok büyük bir salaklık yapıp duruyorum. Hidale'ye alt level'a kadar böyle farm'a geçecek. Ben de adam onun mızraklarından kaçmaya çalışacağım. Böyle. Fazla anlatacak bir şey yok ki. Bir, bu arada 1000 aboneden de bahsetmek istiyorum. 1000 abonede Twitter'a başlayacağımız için evet Zara da oradan bir kill aldı. ADC'nin killini çaldı çok güzel. Evet, 1000 aboneye hani ulaşmamızın sonunda RP çekilişleri falan olacağını da hatırlatayım hani. Um, Evet burada gördüğünüz gibi sarı kart bekliyorum mavi kartlarını o da manamanın düşmesine sebep oluyor ve biraz daha geri çekilmeme sebep oluyor. Evet burada jungle'ımızdan tabi yardım isteyemiyorum mavi maviye mavisi varken öldüğü için geri kalıyor. O da kendi dertlerinde evet olay burada oluyor galiba. Çok daha değil galiba evet burada alt level oldu. Burada bir mızrak tutturuyor. Ben bu kadar gömebileceğini düşünmeden bariyer basmıyorum. Evet. Q'da neredeyse tek diyor. Bariyer basmıyorum. Flash atmıyorum. Bu kadar gömeceğini düşünmediğim için. Neyse şiğnimi alıyorum biraz. Post alıp. Evet yeni gelen Varda Atim'in almayı unutuyorum. Onu alıp tekrar lane'e yolunu tutuyorum. Ulti basıyorum burada ki adam tarifi fazla puşlamasın. Adamı almasam bile iyi bir hasar gömüp adamı geri yollayabiliyorum. Evet burada tuhaf bir şey oluyor. Nidalee'leri galiba buradaydı. Evet, burada afk kalıyor galiba ki bu benim için müthiş bir şans yani e, hem farm yapıyorum hem de kuleyi pişiriyorum. Belli bir 5 dakika falan afk oluyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ben... O adam... Ha hayır, burada değilmiş. Geldi. 5 dakika sonra hadi galiba. Afk kalmasıyla ben farmda öne geçiyorum. Burada i̇şte farmda öne geçmem... hani. Vidalinin bir olmasına rağmen lane'de biraz daha iyi olmamı sağlıyor. Evet burada Ege'nin interneti düşüyor. 2 dakikaya geri geliyor. Bu daha da kötü oluyor onun için. Ee, hem King'i var hem jungle'da geri. Hem de jungle oynuyor yani zor bir iş. Evet burada geri geliyor. Burada izinin adamların ADC'sinin olmadığı gerçeği. ADC'leri olmadığı halde double kill alıyor orada izinin. Sibirin o kadar iyi gelmiyor. Başlarda biraz iyi alıyor ve botu zorluyor ama Sibirin'in nasıl olmasıyla botta iyi gençler atabiliyorum. O da biraz iyi oluyor. Evet burada play alıyorum. Sibirin'in nasıl olduğu, evet nasıl oldu buralarda. Gelmiyor gördüğünüz gibi. Bir aşağı gidiyorum. Ultimi harcamıyorum. Ultim dolu değil zaten. Burada beyazlarını sanıyoruz ki hani ben öyle düşünüyorum ve farma ne? Farnet, mi ne farm et oldu mu Şunları kesin mi? Sonra dongur orada Evet bu da gördüğünüz gibi O dongur burada Hammer zinciri orada görüyoruz Bir ibilin de çıkıyor Burada tarihe bir kilit Evet İkinci kilide varuta veriyorduk Ben burada kil alamıyorum Evet burada o Hammer zinciri öyle bir şey yapması kötü oluyor Kila, kilalamamam benim için kötü ama adc'miz kilalı o yüzden o kadar kötü değil. Buradaki kuleyi de alıyoruz. Sonra topa yardıma gideceğim. Evet, jungle'ımızın e, sorunları olması banimden mavi alamam onun sebebi oluyor ki mavi alamam. Kalelerim için çok kötü çünkü ilk level'larda çok fazla mana yiyorum şimdi yukarı ulti ama çok salak yapıyorum ultimin range'ine ne kadar uzağa gidebileceğime bakmadan ultiyi basıyorum ve boşu boşuna basmamış olmak için öylesine bir yere ışınlanıyorum hani kill alabilecekken alamıyorum en az ama en azından adamları kule almaktan engellemiş oluyorum evet. hep mavi kart seçmek zorunda kalıyorum ki mana da olsun yani ama late game'lere doğru bu hani şey düzeltiyorum. Güzel bir maç oluyor. Tuhaf bir maç oluyor. Nidale bir iki dakika sonra tekrar gelecek diye biliyorum. Yanlış Evet buradaki kuleyi alab alabiliyor muyuz bilmiyorum. Hmm. Evet Nidale geldi gördüğünüz gibi. Bir mızrak attı. Varus kule artı aldı. Güzel oldu tabi. Şimdi evet bu kuleyi de alıyoruz. Fiora geldi. Fiora başta çok kötü gitmesine rağmen oyunun sonlarına doğru hani benim kabusum gibi bir şey oluyor. Mücadelenin olduğunu görüyorum. B atmamaya karar veriyorum ki hiçbir işe yaramıyor ya yani benim için. Atsam atmasam da aynı şey. Nasıl sinekli alıyor ama ultisi boş, boşu boşunaydı bence yani. Ama ulti ile Q'su daha çok olmuş oldu yani. Önemli değil. Evet burada Törlük'ten damage'i yediğim için B ye atmaya karar veriyorum. Aşağıda Dara yine ölüyor. Fiora'dan yine de korkum var çünkü çok canımaz olan bir karakter olduğum için Fiora benim için evet Burada e, Fiora'yı almak için çok büyük bir flash ki oradan bir Yiğit'in çıkıyor ve beni Kili nasıl al, alıyor alamıyorum ki ve de beni öldürüyor. Burada ben alamadım mı diye yazdıklarımı görüyorsunuz, üzülüyorum. En azından Lich Bane'imi çıkıyorum, farmdan kurtuluyorum diye düşünüyorum hala. E, Ege level'da geri kaldığı için çok büyük bir yardımı olamıyor. Sadece lane'lere gidiyor, içte içte kalıyor ve gidiyor. Ege bu maç çok iyi oynayamadı ne yazık ki. Ve... Evet, burada oluyor bu olay. Bu ulti diyorum. Burada sıkıyorum biraz. Bunun olacağını nedense biliyorum. Uff, 30-30. Evet, burada biraz düzeltmiş oluyorum böyle double kill ile. Evet, Nidalee yine mızrak atıp olmaya devam ediyor. Ben de o sırada fırsat bulup borluyorum boardluyorum. Evet, Nidalee'yi uzaktan atıyorum. Evet, burada Nidalee çok gaza geliyor. Çok güzel bir mızrak tutturuyor burada, tahmin etmeliydim. Ama ölmüyorum. Hani burada da İzledim. çok güzel bir karşı atıyorum. OVA Oye. Oh, yeah. Düzeltmiş oluyorum bu KS ve double kill'i. Hani kill'im olsaydı KS atmazdım ama durumu kötü diye çok kill bıraktım diye bir tane attım. Ve Lee'sin nasıl da karşı lane tutamıyor. Master geliyor. Ne yaptı aslında en ufak bir fikrim yok. Ege'nin. Ege, Ege Master oluyor. Hani tekrar söylemiş olayım hatırlatayım. Evet Fiora geliyor burada pek bir şey yapamıyor. Peki lane'i pushlamış oluyorum. Eğer lane'i pushlamış olsa Nidia ile iletiyor beni. İşte kule altı rahatlıkla alırlardı. Evet Nidia ile'nin mutranına yine yakalanıyorum. Evet minionlar bir tane kulemizi alıyor diyeceğim ki minionlar değil. Bot lane'in pushladığı minionlar. Ege'nin tanki gidiyor geri geliyor hemen. Evet, müdahale burada hala mutfaklara devam ediyor ama mavisi olmadığı için de çok atamıyor. Evet, burada burada çok mantıksız bir ulti atıyorum ama güzel Dara şu basıyor. Ben direkt ult diyorum. Tüyü... Burada ölmüyor. Canım ee, kadar kalıyor. Ancak çok şanslı bir şey. Top. Evet, ama evet, bayağı. Dara asist alamıyor ama kill almış oluyorum. O da iyi oluyor. Ülkeye gerek var mıydı bilmiyorum ama Hani biraz yanlış attım ultiyi biraz daha öne atsaydım belki Neyse sonuçta kilo alıyoruz Lane kuşlamayı deniyorum ancak Lee'sin de bunu engelliyorlar Burada daha da sinirleniyor var, sen niye Oradaki breakleri alıyorsun diye ADC tamam olmam, her şeyi almak zorunda mısın falan diyor Ama topu görüyoruz hemen Topa bir fırlıyoruz ancak Fiora bayağı planın canını azaltıyor kaçamasa da çok gereksiz bir flash atıyorum bak orada varus olduğunu görmüyorum silah almak için flash diyorum ancak varus bu sonradan fark ediyorum boşu boşuna bir flash atmış oluyorum hmm. yine mana sorunları yaşıyorum mavi olmadığı için mavi kart atmaya çalışıyorum her yere ve yine sarı kart seçiyorum so Evet middiri... Evet burada hammer görüyoruz. Ee, arıyoruz ki... Aa, evet. Burada Ege'nin şahsına çalılıktan çıkıyor ikisi de. Işte. Burada ne oluyordu hatırlamıyorum. Evet aşağıda evil'in var o yüzden dalmaya çekiniyoruz. Nasus double kill alıyor bu çok iyi. Ben yine mavi kartlarla etrafa vurmaya çalışıyorum saçma sapan. Nasus yardım istiyor Ejder'e ama Lee Sin var. O yüzden iyi bir fikir değil. Ejder Lee Nasus'u kesiyor. Ejder'e dalmaya çalışacak şimdi. Evet Evil'in Master iyi kovalıyor. Ege burada Juke sevinciyle kaçmaya devam ediyor. Evet burada yine salak gibi ulti atıyorum. Ancak Lee Sin'e ultiliyorum ki Ejder'i alamasın. Lee Ejder Sin'i alamasam bile Ejder almalarını engelliyorum. Ege burada kuleye ölüyor. Bilerek ve mutluluğunu yes yazarak ifade ediyor. Hani adamı ölmektense kuleyi ölüyor. Mantıklı bir seçim yani. Yine mavi kartlarla. Topa gidiyorum topun kuşlandığını fark edince. Ama dümdüz Fiora'ya girmenin bir şey olacağını bildiğim için kulede gidiyor. Ben de biraz geri çekiliyorum. Evet burada beni alıyordu büyük ihtimal. Yok bura değildi galiba. Evet, Sare Ejderha'yı alıyor. Arkamda Varus'un olduğunu bildiğim için dalıyordum ki Varus neredeyse tek diyor. Benim de sarı kart Lich Bane artı E tek atıyor. Özür diliyorum koruyamadığım için bir anda oldu diyorum. Evet Nidale burada bana girme şeyi gösteriyor. Ki alıyorum alamıyorum evet. Düşündüğüm şey oluyor. Tahmin ediyordum burada onu olacağını. O yüzden bir anda geri dönerken mızrak geldi. Evet Nasus burada fazla bir gaza geliş yapıyor. Yani alıyor ancak peşinde kaç kişi var. Kaçtı, kaçmıştı ancak geri dönüyor fil için Çünkü bu geri dönmesi yani onun sonunu bayağı bir getiriyor. Evet. Hmm. Mekte iyi bilim isim push yapıyor ki ben de bırakıyorum bunların yüzüne Vuruyorum Evil'ini bırakıyorum, giysine vurmaya başlıyorum. Evil'in geri geliyor, Evil'ini alıyorum, giysin geliyor, Dara ve Nidal'in mızrağına iniyor diyorum. Dara'ya kızıyorum tabi burada niye önüme geçmedi falan. Ege gaza geliyor, ult gidiyor, Ama evet, Kili burada o oluyor, iyi. Nasus KS edecek Home da çıkma kalıyorum. elektrik çıkıyorum daha hızlı yürüyebilmek için. Ege yine mavi alıyor. Deniyor en azından. Evet burada iyi bir ultiyle. Nasıl skili? Aa evet burada Fiora'nın ultilemesi skili bana veriyor. Yanımda can. Çünkü canı dolmuş oluyor. Ve kırmızı kartımı almış oluyor. Burada küçük bir sürpriz yaşıyorum. Kötü bir sürpriz. Evet. Bakmazken, gündüz yürürken çalıktan çıkıyorlar. Ee, burada şu yeni gelen wardların görünebilirliği görüş wardlarının kötü olmuş. Varus'umuz oyunun sonuna doğru afk kalıyor ve bu hani oyunu bizim için cidden zor bir yapıyor ama Dakika Buraya Barus'a yardım istiyoruz. Nasıl geliyor. Bir push atmaya çalışıyoruz ki nasıl fazla girerken mızraklara yakalanıyor oyuna. Ege alttan kule alıyor Dara'yla. Bunu fark eden takım biraz daha geri çekiliyor. Ancak burada Nidale'yi görüyorum ve... Tamam. Evet sonradan Nidalee'yi alabilmeye başlıyorum. Fiora'yı görüyorum ama çok geç yani Fiora'nın o kule alış Evet Dara burada kötü bir şey yapıyoruz Dara'yla. Dara gaza geliyor böyle bir şey yapmamış gerek. Evet Dara kaçıyor. Hayır da Ege burada dalsana diyor ki ben geri çekildiğim halde olan bu. Diora başta çok kötü kütlesine rağmen çok izlendi gördüğünüz gibi. Yani inanılmaz. Mid kulesine yardım istiyorum ki Ege sonradan fark ediyor ve bırakmıyor topu. Ben ultilemek zorunda kalıyorum. Çok ileriye ultiliyorum ancak bam yine KS'liyebiliyorum. Çok kütleyip yardım olduğu için KS'lere başvuruyorum. Hani KS'lediğime de memnunum çünkü Varus'a ATK kalıyorum sonuna doğru. Eğer Varus'a verseydim ileri oyunu bizden hani almamız imkansız bir şey yaptı. Burada Hammer e itiliyorum. Hammer e. Çünkü Hammer kastıkları çok saçma ya. Adam alakası şeyler kastığı için rahat alabiliyorum. Yine mavi kartlarla etrafa vurmaya çalışıyorum. Çünkü evet burada nasıl görüyorum. Adamları bana çekiyorum. Müdahale bana geliyor. Burada flashlemek zorunda kalıyorum. Ancak nasıl kurtarmış oluyorum. Evet burada güzel bir şekilde ölüyorum yine Fiora'ya. Ama kili alıyorum en azından arada. O Fiora'nın can dolduruşu hani bizi öldürüyor cidden. Ultiden ultiye 50 canla giriyor yarı canla çıkıyor. Nasus'ta bile zor alıyorlar gördüğünüz gibi. Nasus'a gelen yeni Vision Upgrade de çok güzel olmuş cidden beğendim. Yeni gelen skin'i de. One for all da geldi bugün çok eğlendim oynarken cidden. Evet Ege burada Q'da adamı alıyor. Topa gidiyorum. Ege ile birlikte backdoor yapmak istiyoruz. İkimizin de olduğu için. Kulye alıp kaçabiliriz. Ege benden önce vuruyor ve ben burada oraya bakmazken iyi bilinimle karşılaşıyorum. Yani bakmadığım halde geri canından fazlasını götürebilmem hoş ama ölmem kötü. Ege'nin umurunda değil Ege devam ediyor Dara evine bakmaya gidiyor ki İblin çoktan gitmiş oluyor tabi Ama evine buluyor ve burada Ege evine görünce kahvelemeye gelirken Dara vermiyor evine kahveye Burada Nasus'a bayağı girişiyorlar çok büyük bir sürpriz oluyor nasıl için ama ben ulti diyorum Hani gerek çok mantıksız bir şekilde gidiyorum ancak hani Team Fight'in oralara takıldığım için biraz daha geri çekilmelerine sebep oluyorlar. Tamam 3 kişi oldular biraz daha geri çekilin gibi bir his yaratıyorum bunlarda. Ee, Ege yine Backdoor'a gitmeye çalışıyor. Split kuşa. Evet burada Dara'yı Fiora'yı korkutarak kurtarıyorum. Biraz daha. Fiora aslında daha 2. de alabilirdi belki ikisi olsaydı ama bilmiyorum az görmüyorum artık late game'e geldim buraya var koyuyorum Fiora orada mı diye kontrol etmek Fiora yine topta görüyorum de yardım istiyorum ben topa gidiyorum diyorum ve burada hani beklediğim bir şey yapıyor ama ben farmı görünce bu beklediğim şey umurda olmuyor ve Fiora arkamdan çıkıyor 2 saniye kalmaz gelecek ve ben neredeyse beni tekliyor Hani Dara diyorum buraya bir gidin. Ege'nin tabi kızı kaslı eşyalardan dolayı. Dara da şu yakasıyor. Evet burada çok güzel bir double kill veriyoruz. Ha double kill yok. Dara kaçıyor ama. Yok yok double kill mi? Değil. Evet burada nasıl görüyor kill'i. Alıyorlar. Herkes bir atıp canlarını yeniliyor. Ben toptaki minionları iki hemen puşlamak istiyorum. Evet orada evilini görüyoruz. W basıyor ultiliyorum ve bam. Dar ben. Evet KS değildi bu. Benden kim kill istiyordu kilim yok diye. Ben de veriyordum ki yanlışlıkla oluyordum o kilim. Nasıl burada bana blue veriyorsun da bir tane blue'um oluyor. jungle'ımızın yapmadığı şeyi nasıl yapıyor? Evet. Hızlı bir kuş atıyoruz ki ee, ne bizim için diye mi Fiora'yı görüyorum ben biraz daha geri çekiliyorum İdeal artık benim için tehlike oluşturmuyor Fiora daha çok beni korkutuyor teke tek de tabi zaten Fiora 1 vs 1 şampiyonu olduğu için <laughs> Of hmm. Evet topta Notus'a çok büyük bir saldırı oluyor. Ben de hemen görüyorum koşmaya çalışıyorum. Notus bana doğru çekiyor adamları ve bana güzel bir kill veriyor. Ultisi bittiği için biraz daha geri çekiliyor. Fiora beni burada alamıyor. A alıyor. Or. Aradan bir gün double kill'ini alıyor. Burada kötü bir trade yapıyoruz. Dara tek kaldığını öğrenince geri çekilmeye başlıyor. Evet. Fiora'nın bu kadar bir nereden aldığını bilmiyorum. Yani başta neredeyse hiç yoktu. İstihara ediyorum 6 5 saniye ile ulusuyacağım. İstihara biraz daha minyumları almaya odaklanıyor ki. Hemen ulti diyorum. Ultime range'i anca yapıyor pop. Tek bir vuruşla. Yani. Daha yine bana atıyor. Güzel bir double kill veriyor bana. Evet burada Şimdi Heimerdinger görünce tüm takımın hali böyle oluyor Nasus Baron istiyor Burada Baron yapabiliyor muyduk? Galiba evet burada çalmayı deneyecek insan gelmiyordu Yanlış hatırlamıyorsam Direkt evet alıyoruz rahatça Baron'u Normalde tehlikeli bir şey yaptığımız ancak Güzel bir şekilde alabiliyoruz Evet nasıl kör az canı olan kuleyi görünce hemen gidip şurada alıyor. Evet Fiora burada ölüyor. 5 kişi 4 kişi arasında dalmak şeyle. Dağranın olmadığını bildiğiniz halde hani bayağı bir iyi şey yapabiliyor gibi nasıl var. Herkesin beyazını görünce ben de biraz daha geri çekiliyorum yapmaya çalışıyorum. Evet burada nasılsın ölmek üzere olduğunu görünce hemen geliyorum. Ki burada yapabileceğim bir şey yok artık boşuna bu filan çalıyorum. Dağralara gidiyorum. Yanlarına daha güvenli olabilmek için. Yine mavi kart elimde kalıyor. Evet Fiori'yi görüyoruz. Daha fazla kaza geliyor. Kuleye şu atmayı deniyor. Kuleye alıyoruz. İndikleri daha alıyoruz ancak hani fazla ilerleyemiyoruz ve burada idilim ölüyor ondan sonra hemen can geri çekiliyorum onlara da geri çekilmelerini söylüyorum ancak dinlemiyorlar da geç kalıyorlar ben yani kaçıyorum Dara yorayı alıyor ancak bu toptaki milimleri gören, yani imama getirilir sayıda milim var evet hemen temizleyip geri gidiyorum Void Step'ımı alıp Ne kasıcağımı bilemiyorum sonra boş kitap almaya karar veriyorum ve bir yolunu tamamlamış oluyorum böyle i̇şte. daha araba da Hamer'ı ısırıp bir çok hoş oluyor bu bizim için çok büyük bir şans oluyor ve hani artık Barışımız af diye tahmin ediyorum artık Son 10 dakika gibi AFK kalıyordu Son 7 dakika Ve burada evil'ini güzel bir şekilde alıyoruz Evet, left the game. Bir daha geri gelmiyor varız. Baron buff'ı olması bizim için çok iyi olmasına rağmen şu an bitiyor baron buff'ımız ve hani inhibitor'ı tekrar alıyoruz. Lee Sin, Fiora hepsi burada bana vuruyor. Ben hemen dışarı uyguluyorum. Nasıl bu sefer yalnız bırakıyorum. Evet, burada biraz jungle'da hani, paraya ihtiyacım olmasına, olmamasına rağmen ...biraz iş olsun diye farm yapıyorum. Ege ben xp xp'yeyim diye topu kuşamaya dönüyor. Güzel xp'lik xp'lik... ...pk diye diye <gülüyor> <gülüyor> yapıyor ve burada hani... ...yani... yeni Vision Vault'ların görünebilmesi süper hoşuma gitmiyor. Bilsin GG yazıyor. Yani... Ama bu oyunda abi 5 dakika uzuyor. E Çünkü i̇şte ADC'miz olmadı ya da ADC'miz olmadığı için. Yani dragına gerek yok dediğim halde yani, almayı planlıyorlar yani. Topla görüyorum. B atacak zamanım olmadığını düşünüp uçuluyorum. Hemen minyonları temizliyorum. Fiora'nın gittiğine emin olana kadar burada kalıyorum. Son kalan arkadan gelmediğine emin oluyorum ve son kalan Zeyd'e pushlayıp hemen gideceğim buradan. Evet. Bu ultim olmadığı için o kadar mesafeyi yürüyeceğim şimdi. Dara kaçamıyor. Ve evet, double dağıtıyor ya yine işsiz gibi jungle'dayım. Yapacak bir şey olmadığı için. Para ihtiyacım olmadığı halde. Yakın zamanda botumun efsunu değiştireceğim ya da işte İngilizcesiyle Electricity'den Home Guard yapacağım. Ki base'den daha hızlı çıkabilirim. Baron yapacaklarını sanıyorum. ultiliyorum. diyorum. Sadece o adamın olduğunu görünce bari ulti atayım diyorum ve tam. Bir yine, yine alıyorum. Burada karşı takımın trollemeye başladığını anlıyorum çünkü Heimerdinger'in canına falan bakarsanız yani artık adamlar test etmeye başlıyor. Pat orada bırakıyorum mesela. Işte. Burada Heimerdinger'a kill'ini alıyorum evet. <laughs> Bitirelim diyorum fazla uzatmadan. ADC'mizi affeyle sonuçta. Evet home guard'a çeviriyorum basını burada. Base'den daha hızlı çıkabilmek için. Dara Fiora ile teke tek mi giriyordu? Hayır. Yanında nasıl var? Evet oluyor. Artık Fiora da pek bir şey yapamıyor çünkü tek başına oynuyor. Artık. Evet. Aşağıdaki farmı görüyorum. Gidiyorum diyorum. İkinci kez baron alıyoruz. Alıyorlar. Ben de farmı alıyorum o sırada. Evet. Farmı almak değil de artık amacım. Mühimlerin puşlamaması. Hızlıca bitiriyorum mühimleri ve hemen Şuradaki köyüpleri de alıyorum. Ultimin olduğunu farkındayım o yüzden TF'ye girme girerlerse sorun olmayacağını belirtiyorum. Ve yine Nidale'ye <laughs> Evet. Double kill. Yeni bir tır alıyoruz ve artık push for win. Evet. Bu oyunda bu kadar gelen arkadan gelen da falan bitireceğiz oyunu. Ben biraz geri çekiliyorum Fiora'dan korkma. Ama inhibitörü alıyorum yine. Bak, bak. Evet Fiora'yı kule altı öfkemizi vererek artık bizi almasından bıktığımız için öfkeyle yine alıyoruz kule altında. Ve bu oyunda bu kadar. GG. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bir numarası. 3 e, ayrı rap. Ve çekiliş yapacağız Türkiye serverinde. Aynen. <laughs> yani Yani çok değerli ol kadar, kadar. beni şirketle kaçmaz beyler gelin abone gelin. <laughs> <laughs> Ayrıca <gülüyor> e, <en> <laughs> Minecraft evet. Minecraft Premium Kesinlikle <laughs> bir Minecraft <laughs> Premium vereceğiz. ama önce